Tamam dur, kamera şeyle çekeceksin ya. Dur.
Havuzun içinde. He, onunla da çekeceğim. Vay.
Tamam gel. Bunu çekeceksin zaten gel.
Arkanı mı çekeceğim?
Ne?
Ha tamam.
Öyle o biraz aşağı otur, aşağı otur oğlum ya. Oğlum ayağına değil.
Fotoğraf mı video mu? Video çekiyorum değil mi?
Evet.
He.
Elinle atacaksın, eline, benim alabileceğim yere. Bak koşacağım, geleceğim, ben buradan zıpladım. Böyle havadan at, böyle yavaşçasına ben uzatıp değil.
üç, iki, bir, at.
Lan konuşma öyle, video çekerken.
Tamam işte konuşmadım oğlum. <laughs> Adam burada.
Ne biçim adamsın oğlum sen ya?
Ama var ya Engin amca çok iyi uçtun.
Geç lan bir daha.
Tamam.
Düzgün at.
Engin amca mükemmel uçtun ya. Senden kaleci olurmuş.
Konuşma, doğru doğru çekime devam et.
Tamam.
Dur bir dakika.
Biliyorum daha başlatmadım.
Onu başlat. Bir abu, buraya koy, şunu da başlat koy. Bundan fotoğraf da alacaksın. Getir şimdi. Başlat şöyle şuraya koy. Devam görüntüyü alsın. Alacağı şekilde dur. Hah. Onu, bunu da.
Fotoğraf alacağım havada sana bir dakika.
Bir dakika dur. Kamera çekerken aynı anda da fotoğraf alacaksın, tamam mı?
Tamam.
Kamerayı başlattın mı? Şunu fotoğrafı neyle alındığını biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Dayı tam nereye atayım öyle göster.
Benim alabileceğim şekilde yap. Biraz akıl, akıllı çalış.
Tamam.
Başlıyorum.
Oldu ya.
Bir tane daha.
Engin amca. <laughs>
<laughs> Hadi bir daha fotoğraf al hele.
Çok iyi oldu ya.
Hadi bir daha fotoğraf al. Bir daha aynı öyle. Sen kamera mı?
Tamam tamam.
Bir, bir tane daha at, ondan sonra siz oynayın.
Ha seni adam öldürecek ya.
Dayı çok yanlış geldi.
Engin amca.
Böyle gelseydik dayı.
Senden kaleci olmaz.
Ne bura bura şöyle bura. Alın ne yapıyorsunuz?
Uy. Çakal.
Ee, iyi tamam. Oynayın tamam siz oynayın.
Tamam.
Hadi biz de yapalım öyleyse.
Ver.
At. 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 At.
Şuraya telefonla çekeyim.
Engin amca hadi. Engin amca fotoğraflarını çekmek istiyor bu.
Çekeyim mi?
Ha ha.
İyi hadi bakayım.
Lan oğlum lan lan. Oğlum ama biraz.
Şuraya doğru.
Tamam.
Üç, iki. Topu ittir, topu ittir. Doğru az kurtardı be.
Hadi bir daha yap bakayım, bir daha yap.
Oğlum çok yanlış atıyorsun ya.
Bir daha koş. Hızlı hadi hızlı hızlı hızlı.
Oğlum çok yukarıdan atıyorsun ya.
Hadi bir daha yap.
Bak.
Hadi hızlı gel.
Çok yukarı doğru atma.
Tamam hizanı atacağım.
Bir dakika dur.
Ben bir de koşunca gel.
Tamam. Şimdi sen bana. Hadi. Benim de. Benim de şey. Engin amca.
Hadi geç.
Koş. Oğlum.
O nasıl atış ya?
Tamam ileri atacağım.
O nasıl atış ya?
Hadi bir daha.
Engin amca ayağıma atıyor hep bu.
Ben çıkıyorum, siz şey yapın, oynayın.
Ayağıma atma oğlum. Elime at hadi yine.